onu on geçe, dokuzu on beş geçe, kamyon otobüsse de sekiz yirmi geçe tutulur. Fabrikalar siz rahatça selektör, sinyal sileceği kullanın diye zaten dokuz on beş hizasına getirmişlerdir bu aparatları. Bunu unutmayın. Vitesi değiştirdikten sonra tekrar direksiyonun üzerine elinizi tutun. Direksiyonu, pardon, elinizi vitesin üzerinde tutmak şanzımana da çok ciddi zarar verecektir. Tabii bu arada da bir çarpışma olduğunda direksiyonu en tepede tutmuyorsanız işiniz biraz daha kolay. Eğer en tepe, en tepede tutuyorsanız ve birçok kişi için kişi olduğu gibi tek elle araç kullanmayı düşünüyorsanız başınız büyük belada. Neden? Bir çarpışma olduğunda gövdedeki airbag hızlı bir şekilde açılacak ve eliniz yüzünüzde patlayacak sevgili arkadaşlar. Ve sol kolunuzdaki bu saat maalesef hayatınızı kaybetmenize, beyin travması geçirmenize veya ciddi hasar almanıza neden olacaktır. Biz size saat takmayın demiyoruz, gözlük takmayın da demiyoruz. Ama direksiyonu dokuz on beş tutun veya on on geçe tutun diyoruz. Ve emin olun yüz kilometre